Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ben tabii ki.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kıyafet giyineceğiz.
Neyse arkadaşlar, kıyafet yapacağız. İkimiz, yani birimiz paylaşacağız. Ya ikimiz de paylaşacağız. Birimiz çekmeliydik ama olsun, ikimiz de çekelim.
Aha, başlıyoruz arkadaşlar. Bu nasıl kıyafetler?
Evet, ikimizin de gözünde.
Evet, başlıyoruz.
Arkadaşlar tüm kıyafetlerimi sıfırladım.
Bu ne?
Aslında arkadaşlar skinim buydu. İsmini yaz. İsim yaz. İsmini yaz. Arkadaşlara da göster. Arkadaşlar aslında benim skin buydu.
Aha arkadaşlar.
Bak aslında skin buydu.
Güzel bir skin.
Sonra ben bunu böyle yaptım. Şurada böyle.
Neyse arkadaşlar, ben de kendi diğer odaya geçip yapıyorum.
Böyle yaptım. Hepsini sıfırladım.
Tamam.
Tamam, sen de yap. Birbirimize bakmayalım ama sonunda arkadaşlar puanlasınlar.
Tamam. Sen git başka odaya, bir de sen diğer odaya geç çünkü bu telefon internet çekmiyor.
Ben başka... Ya bana ne? Ben burada kalacağım.
Öf, neyse arkadaşlar. Tamam, yapalım.
Birbirimize bakmıyoruz.
Aklıma çok güzel bir skin geldi.
Hadi bakalım. Hadi bakmaya gidelim.
Tamam.
Ama daha yeni başladı. Neyse.
Ne istediğim?
Neyse arkadaşlar. Böyle skinim ben mor bir skin yaparım, tamam mı arkadaşlar? Rengimiz mor olsun. Ben sen mor yapmadın. Bak tüm mekan yaptım, mor yapmadım. Tamam, ben mor yapayım, sen istediğin renk. Ben arkadaşlar mor skin yapacağım. Kardeşim rengini seçsin, ondan sonra başlayalım. Sen renk seç. Rastgele bir renk seçsin.
Ya ben renk bir renk yapmayacağım bari. Ya farklı bir, hiç kimsenin görmediği bir skin yapacağım yani.
Tamam. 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 Kendim. Arkadaşlar ben mor bir skin yapacağım. Şöyle girelim. Şurada yüz bulmak için mesela yüzü az önce de video çekecektim ama olmadı. Yanlışlıkla karakteri sıfırladım ve videoyu da silmek zorunda kaldım. Şimdi ben biliyorum yani burada bulamayacağım yüz. Yüzü arkadaşlar burada bulacağım. Yüzü burada yazacak, ne yazacaktım ya? Evet, purple. İşte böyle yazacaktım. Ya yok yok yok. Az değil. Evet arkadaşlar, Azerbaycan. Buydu galiba yüz ya. Yok ya. Değildi. Şu ekran ışığı çok az. Fazla. Biraz olsun da iyi olsun. Güzel. Şimdi gözlerimi ağrıtıyor da. Neyse.
Arkadaşlar güzel bir şort buldum.
Bu da kötü ya. Ben sadece yüz bulmuştum ama neydi ya?
Ya ben yok bulamıyorum ya.
Hadi. Ya hadi ama bu ne?
He, anladım. Gold face. Allah'ım.
Face yazacaksın bir de. Ha buldum arkadaşlar. Purple face yazınca çıkıyormuş. Evet arkadaşlar bu yüz. Evet.
Lan bunların hepsi.
Ama durun, ben bu yüzü almamıştım. Başka bir yüz almıştım.
Lan ben normal yüz seçiyorum ya. Senin ben yüzünün. Lan bir saniye.
İçine mi edeceksin?
Lan bu nasıl saç? Bu nasıl? Kafama bak.
Çok kötü ya.
Delirdim ben. Ne?
Evet arkadaşlar bu.
Bu olabilir. Bu çıkacak.
Son bu, son bu.
Sonra bir defa iki tane gözlük takmışım ben.
Bir de böyle bir. Evet böyle süper oldu.
Saçara ayarlıyoruz işte. Sen bir bekle. Erkek nasıl yazılıyor?
Bir dakika susun. Boy boy boy. Arkadaşlar, kardeşimin skinini gördünüz değil mi? O nasıl skindi ya? Kardeşimin skinini gördünüz değil mi arkadaşlar? Bakın kardeşimin skinine bakın. Bu ne ya? Bu ne, bir de havalı olduğunu sanıyor. Arkadaşlar bu ne skin? <laughs> Bir de havalı diyor kendine. Allah aşkına bu ne? Ben gireyim şöyle bulayım. Skin yazalım arkadaşlar. Böyle saçlar çıkacak. Saç çıkması gerekmiyor muydu? Sadece bu yazayım da. Ya az önce çıkmıştı. Ne saç? Kakül çıkıyor ya. Kakül çok. Ya oyun sesi lan, sesi kız. Arkadaşlar eve biri geldi. Lan! Tövbe tövbe, ben çıktım. Ben gittim. <laughs> Ben daha skin yapmadım. Aşağı iniyorum. <laughs> Lan YouTube çekiyoruz yazan. Video çekiyorum. Git. Olmazsa küfür ederim. Lan git sana git. Yürü bip git be. Fav kelime. Neyse banlayacağız arkadaşlar artık. Başka çare yok. Neyse arkadaşlar, kardeşim yemek yemeye gitti mecbur. Neyse ben de arkadaşlar skin yapmaya devam ediyorum. Kardeşim zaten çok az kalmış. Duyduğuma göre. Neyse arkadaşlar ben böyle şeyleri bayılıyorum ama bunlar uymadı sanki. Bilmiyorum, saç yaptıktan sonra olur. Yazayım şöyle. Hayır. Eyvah. Eyvah. Yok ya, bu da ancak kalkül çıkmıştı. Evet. Zaten burada yazmış. Neyse. Ay burada değil, burada. Bu plazanın purple. Purple. Ben buradan saç bulmuştum da. Hangi saçtı ya? Nerede saç? Hadi. Bir dakika. Yok yakışmadı gibi geldi. Bu da pembe gibi. Ya, bu olsun ya. Evet yok yok. Olsun ama yüzde işte. Yüzde yüz değişeceğim. Aa arkadaşlar. Aslında burada bir tane yüz vardı. Şunu çıkaracağım. Ne diyor? Hı. Evet. Ne ya? Neyse. Şurada bir tane yüz vardı Brookhaven kendi yüzlerinden. Hani. Onlar da bu. Hadi. Çok tatlı bir yüz. Şimdi bu olsun. Ha evet bu işte bu olabilir mi? Ama bilmem. İşte kalsın şimdilik ama üzerine tabii ki bir yüz geçireceğim. Tabii. Bu yüzü pek de sevmedim. Hadi burada daha doğrusu etek bulalım. Purple neydi lan? Skirt, skirt.
Böyle. Evet arkadaşlar. Böyle. Bence bu uydu. Şimdi kanat neydi ya? Ha, wings. Wings bulacağız. Buradaydık galiba. Purple wings. Hiç çıkmadı. Hı, çıktı. O güzel değil. Ben tatlı skin yapacağım. Ay bu iyi mi acaba? Yok ya. Yok yok, iyi değil. Wow, ejderha. Arkadaşlar kim ister kaba skinler yapmamı? Artık kaba gibi, kaba yani kaba zorba kız skinleri yapmam. İsterseniz yorumlarda belli edin. Arkadaşlar sizce videolarımın süresi çok uzun mu oluyor? O yüzden mi izlenmesi az ya? O yüzden çok kötü oluyor video izlenmesi az olunca. İşte burada arayalım. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Neyse. Ben kanat bulamadım yalnız.
Kıyafetler.
Ben kanat bulamıyorum.
Ben kıyafetlerde güzel bir şey bulmalıyım. Kıyafet yazacağım.
Aa, mor kanat yazınca çıktı. Türkçe yazdım çıktı. Ama yok. Bu da aşağı sarkıyor.
Kıyafet.
Ben güzel cool durmasını istiyorum. Neyse. Ya sus sus.
Buz. G.
Neyse sus sus sus. Ya sus.
G.
Kanat nasıl?
Böyle kıyafet yazacağım.
Arkadaşlar böyle yapsam. Ama ben istediğim gibi çıkmıyor ki kanat. Belki de buradaydı. Bilmem.
Az kıyafet. Sneakers.
Ya susun.
Ahmet bir yerden
Arkadaşlar mor kanat yazalım. Artık annem konuşuyor diye kapatmak zorunda kalıyorum. Odayı toplamak istiyor ama. Bu çok kötü. Ya bunu az önce gördük ya.
Ama yazarsam.
Bu da ben bulamıyorum. Arkadaşlar kardeşimin skinine bakın.
Kız.
<laughs> Ya!
Kız sesini duydum var ya. Kız vallahi sesini duydum var.
Ama o ne skin? Bulamaz ki biliyor.
Abi sen gibi.
Tamam tamam tamam, sen de git, sen de git. <laughs> Hayır. Ya ama az önce duymamıştın. İlk başladık.
Yo ilk başta duymuştum da. İndirmedim ama harbi duymuştum.
Ya niye? Arkadaşlar purple yazdım. Biraz aşağılara gittim. Böyle bir çanta buldum arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ben de taktım. Bakın çok güzel duruyor. Neyse ben bulunca kanatı size söyleyeyim.
En az
Evet arkadaşlar ben sabahtan beri arıyorum arıyorum arkadaşlar. Kanat bulunmuyor. Hiçbir şekilde yok. Sabahtan beri arıyorum. Bulamadım arkadaşlar. Ben videonun yarısından fazlası kanata gitti. Annem de saniye başına geliyor. Videoyu bölmek zorunda kalıyorum. Arkadaşlar bu ne ya? Bankayı soymak için kendilerini öldürürler. Yani banka soyayım. Ne var ya banka soymak? En mantıksız şey yani. Banka soyunca ne oluyor ki? Şöyle arayalım böyle. Mor çantalar falan. Ama bu ne ya? Bu ne ya? Bakayım. Evet çok güzel oldu. Kaba, kaba gibi oldu. Ben zincirlerden. Arkadaşlar kalbim çıktı. Mor kalbim var. Neyse. Çok abartıyorum her şeyi. Tabii. Neyse. Bir tane çantamız var ya. Ben niye bir tane çanta yapmak istiyorum. Neyse. Yazalım şöyle mor. Mor. Bir Türkçe yazsam da çıkmayacak.
Tamam. Azerbaycan yazalım. Azerbaycan yazalım. Yine çıkmadı. Süper. Sırf İngilizce yazmamızı istiyorsunuz değil mi? Ha şöyle.
Herkese açık kullanıcı adını ne koymalıyız?
Ya kardeşim de susmuyor ki. Arkadaşlar neyse biz devam edelim. Uzun bir aradan sonra. Ay hadi hadi güzel olmaz mıydı? Ay çok küçük oldu. Hadi. Bu da çok kötü. Kravat takalım. Buraya. Bu ne ya, gözünü seveyim. Köpek miyiz? Köpek miyiz böyle tasma takalım? Tövbe tövbe. Belki de köpek olduğumuzu sanıyorlardır. Bu ne ya? Çok kötü. Bu ne kapüşonlu. Burada kanat mı var? Oha! Sabahtan beri kanat bulamıyorum. Burada kanat dolu. Kanat yazalım şöyle. Oo, para kanadı süper. De nerede bu kanat? Takılmış gösteriyor. Ya bu ne da neyse. Tüm sinirlerimi bozdum arkadaşlar. Harbiden şimdi yani kendimi çok kötü hissediyorum. Bilmiyorum arkadaşlar nasıl yapalım. Evet arkadaşlar. Evet ne yapalım? Bakalım böyle bir kolye. Evet öyle. Başka ne takacağım ki? Şimdi şunu alayım. Neyse. Bunu taktık arkadaşlar. Şimdi de girelim. Kıyafet bulalım.
Zarife.
Hı?
Kim nasıl oynuyorsan ya?
Yok. Niye?
Çünkü etrafta ben oluya bilərsən.
Ha, o ele de videolarını bileyim. Hal-hazırda video. <laughs>
Zarife, gəl devam.
Bekle bir video bitsin. Tamam.
Tez gəl.
Tez değil valla.
Bir
Bir saat andıracağım. Tamam. Arkadaşlar pembe yazdım, belki çıkar ya. Çünkü ben geçen sefer çıkmıştı. Dur pink yapayım ama. Pink.
Özünə Azərbaycan Zarife aşağıdan bildi.
Tamam ya tamam sus. Evet arkadaşlar bunu buldum. Bu oldu bence süper. Şimdi aşağısını bulalım. Bir dakika. Arkadaşlar mor yazalım bakalım neler çıkacak. Böyle mor bu olmaz. Bu olmaz arkadaşlar. Yok, bu hiç olmaz. Elimdeydi. Ay ya çok çocukça. Çocuk kıyafetleri. Çocuk skinny için olur ancak böyle olmaz. Neyse. Siz susar mısınız acaba? Evet Türk aldım ne olmuş? Hayır hayır lan.
Ne yapıyorsunuz orada?
Video çek. Video çek. Evet arkadaşlar. Neyse bulalım böyle. Purple yazalım. Belki güzel güzel bir şey çıkar. Bu da kötü ya. Çorabımın pembe olmasın, mor olmasını istiyorum. Ama yok. Bu da yani skin'i beyaz yapıyor. Of, bulamıyorum ki. Bir dakika. Evet, purple sock yazdım, belki çıkar güzel bir şey.
Ne at olsa?
Ya sus. Ne at? Sus da. Bulamıyorum ki. Ya bu ne? Çilekli bunu nasıl yapıyorsunuz? Bir iki kişiler lan. Ben burada video çekiyorum. Arkadaşlar video çekmemize de izin vermiyorlar ki.
Bu da değil. Hiç güzel olmuyor ki. Yok. Bu ne ya? Hiç güzel yok ki. Çok kötü oldu. Hiç bulamıyorum ki. Neyse belki de bu olur. Evet ya bu kalsın. Şimdi yüzümüzü de bitirelim ondan sonra bitsin. Bu olabilir aslında ya. Yüz. Evet yüzümüz böyle olsun. Hep mor yapacağız diye bir kural yok ya. Şöyle bir tane, burada bir tane mor saç yazayım. Ups. Mor saç. Ay. Hiç saçımın rengine uymadım. Ay o ne? Bu ne? Çıkmıyor. Nerede ya bu? Ya bu ne? Çıkmıyor ki. Ha buradaymış. Hı, arkadaş bu. Bence bu oldu. Bir dakika, bu örümcek ne? Aa, gözlüğünün üzerine örümcek koydum. Oo, kurt. Ne güzel oldu ya. <laughs> Bant da gözümün üzerine geliyor. Toka da bilmem ki hiç gözükmüyor. Neyse ben şöyle yazalım. Bu ne? Hayır. Evet arkadaşlar böyle çıktı işte. Aa arkadaşlar bu oldu bence. Biraz bu değil bu. Yok bu hiç olmadı. Bu. Ben saçı biraz da bol yapmak istiyorum ama. Biraz yüksek olsun saç. Şöyle. Şu purple yazayım saçım. Ben az önce ne yazmıştım ya saç çıkmıştı. Şöyle. Aa, arkadaşlar bunun skinini yapmamı isterseniz maksimum 50 like. Neyse. Arkadaşlar bence bu kadar olsun ya. Bakayım saç bulamıyorum. O ürkütüyor. Arkadaşlar ben böyle buradan bir oyuncak almak istiyorum. Mesela yazayım şöyle. Purple. Fikrim yok o yüzden sadece mor yazacağım. Ama çıkan mor bir şey beğenirsem takacağım. Perfect güzel. Evet tabii ki de. Yok ya. Daha kötü ya. Bunun rengi çok koyu. Bak bu çok tatlı durdu. Sonunda kanat buldum arkadaşlar. Sabahtan beri kanat arıyorum. Türkiye kelebekler de uçsun. Süper olur. Hadi bakayım. Bakayım da olur. Bu ne? Hiç tatlı da durmuyor ki. Yapısı korkunç. Sana bunu oh. Ben bunu yumuşak dur sanıyordum. Bu da kötü. Uy, ondan oldu. Şöyle. Neyse arkadaşlar bence böyle mor skin oldu artık. Çok güzel oldu hatta. Böyle kaydedeyim ve yazayım şuraya mor. Evet arkadaşlar. Bence